Merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Enderliklerine göre en iyi savaşçıları seçeceğiz. İlk önce Ender, Enderlik'ten bence yani en iyi Colt. Arkadaşım var yanımda. E, o da e, o ikinci en iyisini seçecek ve Brock. E, biz şimdi oyunumuza neyde başlayalım? Hesaplaşmada başlayalım. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Yani iyi bir video olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir durdurdum orada, biraz uzun sürdüğü için. Ee, şimdi hemen başlayalım.
Let's do this.
Yanlış aksesuarı seçtik işte ya. Bir saniye arkadaşlar. Ah, tamamdır.
Let's do this.
Sakin Kuzey. Arkadaşımın ismi Kuzey. Şu yüzden ismini Kel Eymen yaptı. Bana o, o hep Kel diyor. Benim ismim de Eymen. Brawl Stars ismini öyle yapmış. Hayır ya. Hayır aga, ne yaptım ben? Arkadaşlar. Böyle. Yani Colt. Hayır ya. Şimdi Süper Ender'de ben Dynamike'ı seçiyorum arkadaşlar. Dynamike daha iyi çünkü. Süper Ender'de. Şimdi arkadaşım Rico'yu seçti. Tabii benim Rico'm da on bir seviye. Onun hesabı biraz yeni. Kasmıyordu. Bir, bir aralar çok oynamıyordu bu ara. Hiç. Ben onu oyna hayata döndürdüm. <laughs> Arkadaşlar bu arkadaşın hatırına kaç like atıyoruz bilmiyorum. Atın bakayım ne kadar atacağınız. İzleyen kişilerine göre ortalama kaç like almamıza bakacağım. Oo, bunlar bot gibi lan. Kuzey sen al onu, ben kırdım. Hadi lan, iki zıplayış yapamadım ben arkadaşlar, biliyor musunuz hayatımda? Neden bilmiyorum ama yapamadım. Uy. Arkadaşlar demiş miydim Dynamike'la müthiş oynarım. Hadi bakayım. Bana Dynamike Pro'su derler aga.
Şu anda atmayayım, birazcık şey olsun. Tamamdır. Çok iyiyiz. Çok iyi be arkadaşlar, ne yapıyorum? Ben Dynamike'la aşırı iyi oynuyorum lan. Dynamike'ı yedi yüz elli kupa yaptım, gelsin mi? Ah be. Olsun arkadaşlar, iyi dayandık. Arkadaşıma da teşekkür ediyorum. İyi oynadık. Şimdi destansı karaktere gelirse ben Edgar oynamıyorum. Çünkü bin kupa, bin sekizde düşürdüm onu. Ee, bin kupadan düşürmek istemiyorum. Bence öbür karakter e, Frank olması lazım. Arkadaşım da Edgar'ı seçer büyük ihtimalle ve Edgar'ı seçti. Bunları da hemen çift hesaplaşmada oynayalım. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşım çok iyi Frank oynuyor. Ben aşırı iyi Edgar oynuyorum. Ee, ama dedim ki benim Edgar'ın bin kupa düşürmek istemiyorum. Sen seç bu seferlik dedim. Yok, Nita beni tekler de o yüzden dalmadım arkadaşlar. Yoksa dalardım. Mal değilim. Çok iyisin sen be. Arkadaşım Edgar öğretememişim ben ona. Oğlum döveyim mi lan seni? Böyleydi benim Frank oynayışım. Frank yani. Frank. Yani zorluk yani ıı, bayağı fazla şeyim var. Sizce hangisi lan oğlum en iyiler? Gizemli de en iyi kim? Ya bakın ne düşünüyorum ben biliyor musunuz? Bende olan karakterlere göre en iyilerden birisi Buzz. Buzz tamam mı? Ee, öbürü Squeak. Fang de iyi lan.
Squeak ya. Önereyim ona, Fengi vardı onun, çok iyi oynar herhalde. İyi oyna lan. Yo, Squeak'i de koç yoktum, şimdi düşmeyeyim ha. yedi yüz yedi kupayı boşuna çıkartmadık lan. Arkadaşlar e, Emine Bahadır'a çektim yani Poyraz'a teşekkür ediyorum yani kanalımızı şey yaptığı için. Yani e, videosunda açıkladığı için ona teşekkür ediyoruz buradan. Ona da abone olun lütfen. Yani hayır hayır hayır. Yok ya, Squeak'le ölürsem bir el daha oynarım. Haksızlık aga. Hayır hayır. Vur ona kanki. Sen müthişsin be. Gitme oraya. Gitme oraya. Oraya gitme. Kanki oraya gitme. Hmm, çok iyi. altı, beş, dört, üç. Olsun be arkadaşlar. İyiydi. Arkadaşlar. Şimdi e, efsanevi de sıra. E, efsanevilerde ben bence diyeyim mi size yani Leon'la Kit ya. Ama o arka yok ya, sende de var ama. Amber var, Surge var, ne desem. Ya bence ya Leon arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar bir de bu arada Play Football ismim ama e, yine de oyun videoları atıyorum. Niye yani? Ya, İzleniyor, size görev verin dedim. Futbolla alakalı vermediniz. Hep Brawl Stars yani. Brawl Stars'ta sevildiğini düşündüm. O yüzden video çekiyorum. Yani arkadaşlar çoğunuz Kit diyecek. O yüzden Kit'le de oynayacağım. Çünkü ben Kit'le Leon arasında hep kalıyorum. Ee, Chester var bir de ama Chester bende yok. Chester'ın hasarı çok fena arkadaşlar. Yani onu di- diyeyim size. Ben bu arada arkadaşlar Leon'u da müthiş oynarım.
Ya sen kimsin lan Frank? Yine arkadaşlar şeyim de olmadı ya. Ee, bu arada e, Kuzey çok iyi, süper, aa, iyi, çok iyi Surge oynar. Ondan sorulur Surge. Desek hemen görünmez olup tüymem lazım. Oo, klonu basamadım, gördünüz mü? Yok, ben bu eli saymam. Diyeyim ona. Bu sefer de e, Kit'i seçeceğim ben. Yok. Leon. Tamamdır. Arkadaşlar çünkü ben Leon yani iyi. Ben oynayamadım o el nedense. Çok iyi oynuyor yani. Çok. Ee, yani bu eli saymam. Bir de e, Kit'le oynayacağız. Ben adamları da alacağım. Siz iyi görün yani. Sizin için. Oğlum ne oluyor lan? Hı? Çüş. Şu bastırı alsam. Hayır. Ben niye öyle bir şey yaptım lan? Sakin, tamam. Hayır, hayır ya. Kabul etmem. Kabul etmem ya. Aferin Kuzey. Müthişsin kanka. Müthiş be. Ya Kit oynamayacağım. Kit'i biliyorsunuz iyidir. Bir daha oynayalım. Arkadaşlar bir tamamdır arkadaşlar. Son iki el. Şimdi bir daha Leon oynayacağız. Ondan sonracığıma ne yapacağız? Arkadaşımla birlikte normal bir el atacağız. Düz karakter seçeceğiz kafamıza göre. Öyle. Şimdi rakip Arkadaşlar nasıl oynuyorum ama. Şu Edgar'ı az kalsın alıyorduk. Kanki dikkat et. Atlayacak. Uy, müthişiz be. Menzilim neden hiç dolmuyor ki benim? Kanki aga be. Şimdi normal karakterlerimiz. Ben tabii ki de Leon. Ben Leon'u çok seviyorum. Leon oynayacağım. Bu da son elimiz ve videoyu bitireceğiz artık. Bakın çok kısa olur diye bitirmedim. Bana neyse şimdi bir şey atacağım arkadaşlar. Bir video, kısa video. Ee, onu izleyin. Shorts atacağım.
Let's go! Time to brawl!
Evet.
Don't make me get Nita!
Orospu var ya lan. Orospu. Bak şu çimende biri var.
Don't make me get Nita!
Yok yok ya. Ne yaptım ben? Hayır hayır, ölme Kuzey. Çok iyisin be. Bak ölme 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 ölme. Lütfen ölme. Lütfen. Kanki sen müthiş Spike oynuyor bu ya. E, Spike'ı kassan sen var ya. Üf. Brock e, dünya ikinci e, dünya sıralamasında dünya sıralamasında birinci olursun. Arkadaşlar kupa kasma gelecek mi? Gelecek, otuz bin kupa. Evet, buradan aldık mı? Aldık böyle. Hayır ya. Of. Tüm aksilikler benim başıma geliyor. Bak Kuzey lütfen ölme. Sen iyi dayandın tamam. Ama biliyorum daha dayanabilirsin yani, sen iyi oynuyorsun.
Aga yeter. Ciddiyim yeter. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, öldün. Öldün. üç, iki, bir, sıfır. sıfır. Kanki sıfır. Hayır. Arkadaşlar şimdi e, ben bir el atacağım. Evet arkadaşlar, rakibe bunlar geldi.
Don't make me get Nita.
Julie alırım seni aga. Julie. Öldüreceğim seni Julie. Öleceksin. Julie. Julie. Bir like. Julie'ye bir dayak. Hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve